Hepinize selam lililerim. Bugün K-pop idolü olduktan sonra yani grupça çıkış yaptıktan sonra grupça ne gibi şeyler, aktiviteler yapacağınızdan bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. K-pop idolü olduğumuz zaman yani grupça çıkış yaptığımız zaman, şirketiniz fan etkinlikleri düzenler. Bu fan etkinlikleri oldukça önemlidir. Çünkü fanlarınızla iç içe olmak onlara sadece ekranın arkasından biri olmadığınızı göstermeniz gerekir. Bu yüzden şirketler için büyük önem taşır. Markalardan teklifler gelmeye başlar, tabii teklifleri siz değil şirketiniz kabul ediyor. Şirketinizin kabul etmediği hiçbir marka ile işbirliği yapamıyorsunuz. Eğer grupta başarılı olursanız bireysel marka teklifleri gelecektir. Ne kadar iyi ve başarılıysanız o kadar fazla teklif alırsınız. Tabii ki grup için olan şirket şartı bunda da var, şirketinizin kabul etmediği hiçbir markayla bireysel de anlaşamazsınız. Mesela Pepsi ve Blackpink'in yaptığı işbirliği grup işbirliğiydi. Adidas ve Blackpink gibi işbirlikler grup işbirlikleridir. Ama mesela Chanel ve Jennie'nin yaptığı işbirlik bireysel bir işbirliktir. Üçüncü olarak eğer iyi bir grupsanız dünyanın her yerinde konserler vermeye başlarsınız ve böylelikle daha çok tanınırsınız, yani fanınız artar. Dördüncü olarak grup içinizde ne yapacağınız, zaten stajyerken çok kaynaştığınız kişiler oldukları için ne olursa olsun birbirinize hep destek olacaksınız. Beşincisi, eğer yeterince iyi olursanız şirketiniz sizi grupça kaldığınız yurttan güzel bir villaya yerleştirir ve bu evde kameralarla her an izlenirsiniz. Mesela Blackpinkhouse örnek verebilirim. Yorumlarda grupça neler yapmak istediğinizden bahsedebilirsiniz. Ve istediğiniz video fikirlerini yazabilirsiniz. Sizi seviyorum, bir dahaki videoda görüşmek üzere.